Nevşehir'de kavurucu sıcaklıklar ile birlikte vatandaşlar açık alanlara yöneldi. Piknik alanları, parklar ve bahçelerde böcek ısırıkları arttı. Vücutta kızarıklık ve kaşıntı gibi belirtiler gösteren böcek ısırığı bazen oldukça tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Özellikle sıcak havalarda böceklerin geneli gün yüzüne çıktığını belirten Nevşehirli uzmanlar, böceklerin pek çoğu kanla beslenir ve insan vücudu bunun için elverişlidir. Böcek ısırığı genel olarak vücutta küçük bir alanda kızarıklık ve kaşıntı hissi gibi belirtilerle kendini gösterir. Böcek ısırıklarının bir dizi kötü sonuçlar da doğurabileceğini akılda tutmak gerekir. Az da olsa ölümle sonuçlanabilecek kötü durumlara da neden olabilir. Bunlar solunumun durması, bazen arı sokmalarında kalp kriziyle eşlik eden sendromlar, ısırılan bölgede cilt enfeksiyonu, zayıf kişilerde ülser oluşturacak yaralara bile neden olabilir. Kene ısırıklarıyla gelişen Kırım Kongo kanamalı ateşi dedi.